Adama demişler, ne zaman namaz kılarsın? Bayramdan bayrama, bayramdan bayrama, bayramdan bayrama, bayramdan bayrama diye cevap vermiş. Ne zaman alkol içersin? Akşamdan akşama diye cevap vermiş. Bizde günahlarımızı küçümsemek ve azımsamak, önemsememek huyu bazen galip geliyor. Yaptığımız ibadetleri de büyük görme, üstün görme, yeterli görme huyu ağır basıyor. Yani adam bayramda iki defa kıldığı namazın yeterli olacağına kanaat getiriyor. Ya da yılda bir defa kestiği bir hayvanın, kurbanın fakirlere dağıttığı için gönlünü, kalbini ferahlandırıyor. Yeterli benim için bu ibadet diyor. Başkaları gibi çalmıyorum, çırpmıyorum, azgınlık yapmıyorum, kimsenin hakkına girmiyorum. E bak ibadet yapanlar şunlar yapıyor tarzında kendisinde teselli edebiliyor. Cenab-ı Allah bu tarz züğürt tesellilerine düşmeden, ibadetlerimizi beğenmeden, günahlarımızı küçümsemeden, günahlarımıza sağlam tövbe istiğfar ederek, ibadetleri yaparak huzuruna varmayı, razı olduğu şekilde huzuruna varmayı cümlemize, evlatlarımıza ve nesillerimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.